Merhaba arkadaşlar, lise türlerini inceleyeceğimiz video serimizin ilkinde fen liselerini inceliyoruz. Fen liseleri, fen ve matematik alanındaki yetenekleri yüksek olan öğrencileri fen ve matematik bilimleri alanlarında yüksek öğretime hazırlar. Fen ve matematik alanlarındaki ihtiyaç duyulan üstün nitelikli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık eden ortaöğretim kurumlarımız fen liseleridir. Fen liseleri yeni bilgiler üretebilen ve projeler hazırlayabilen, bilimsel araştırmalar yapan, yeni teknolojiler kullanabilen bireyleri yetiştirmeyi hedefler. Bilimsel ve teknolojik gelişmeler ile yeni buluşlara ilgi duyanları çalışacakları ortama ve koşullara hazırlar. Fen liselerindeki dersleri incelemeye başlamadan önce videoda sizin de dikkatinizi çekeceği üzere matematik, fizik, kimya ve biyoloji derslerinin yanında fen lisesi ibaresi yer almaktadır. Bunun sebebi şudur. Fen liselerinde matematik, fizik, kimya ve biyoloji dersleri fen liselerine özgü bir müfredatta hazırlanır. Bu sebeple bu derslerin yanına fen lisesi ibaresi eklenmiştir. Fen liselerinde dokuzuncu sınıfta şu dersler yer almaktadır. beş ders Türk Dili ve Edebiyatı, iki ders Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, iki ders Tarih, iki ders Coğrafya, altı ders Matematik, iki ders Fizik, iki ders Kimya, iki ders Biyoloji, dört ders birinci yabancı dil, iki ders ikinci yabancı dil, iki ders bilgisayar bilimi, iki ders beden eğitimi ve spor, iki ders görsel sanatlar ve müzik, bir ders sağlık bilgisi ve trafik kültürü, bir ders rehberlik ve üç tane de seçmeli ders olmak üzere haftalık toplam kırk ders işlenir. onuncu sınıfta ise müfredata iki ders felsefe dersi eklenirken sağlık bilgisi ve trafik kültürü ile rehberlik dersleri onuncu sınıf müfredatından çıkartılır. Bunlara ek olarak üç tane de seçmeli ders seçilir ve haftalık toplam kırk ders işlenir. on birinci sınıfta ise fizik, kimya ve biyoloji dersleri iki dersten dört derse çıkartılırken coğrafya, bilgisayar bilimi, görsel sanatlar ve müzik dersleri on birinci sınıf müfredatından çıkartılır. Bunlara ek olarak üç tane de seçmeli ders seçilir ve haftalık toplam kırk ders işlenir. on ikinci sınıfta ise Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi iki ders, rehberlik dersi bir ders olmak üzere müfredata eklenir. Bunun yanında tarih ve felsefe dersleri on ikinci sınıf müfredatından çıkartılır. Bunlara ek olarak dört tane de seçmeli ders seçilir ve haftalık toplam kırk ders işlenir. Evet arkadaşlar, bu videoda fen liselerinin eğitim amaçlarını ve dört yıl boyunca işlenen derslerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.